Merhaba arkadaşlar, iki yıl aranın ardından yeniden Knight Online oyununa giriş yaptım. Oyunda geçen yaz görevler sıfırlanmış. İlk olarak karakterlerimde görevleri yapıp sonrasında hangi etkinliklere girebilirim, nasıl farm yapabilirim bunlara bakacağım. Oyunda en son hatırladığım üç tane karakterim vardı. Bakalım şimdi bu üç karaktere tek tek girip üzerinde hangi itemler var ve ne durumdalar bunlara bakacağız. İlk olarak Olympia serverından başlıyorum. Evet, Olympia serverında seksen level bir magemiz var. Oyuna giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra üzerinde hangi itemler var detaylı olarak bakacağız. Evet, en son skill barında skill'leri de dizilmiş halde bırakmışız. Çok az da olsa karakterin üzerinde pot da var. İtemlere baktığımızda elinde artı yedi elixir var. Bununla birlikte sanıyorum tüm takıları old. Üzerinde ron seti var. Bir parça yedi. Diğerleri artı üç artı dört. Flame ringlerimiz de old. Inostes'e bakalım. Inostes'te herhangi bir item şu an için gözükmüyor. Sadece birkaç tane görev malzemesi ve potumuz var. Aynı zamanda karakterimizin on dört M'de üzerinde para bırakmışız. Eğer mage karakteri oynamayı seçersem birkaç pulse malzemesi ile birlikte premiumla etkinliklere girip ufak ufak farm yapabilirim. Bununla birlikte görevlerle de seksen levelden seksen bir levele çıkarız. Şimdi bir diğer karakterime geçebiliriz. İkinci karakterim Rosetta serverındaydı. Şimdi onun da durumuna bakalım. Evet, elinde Helenit var. Bakalım bu karakterimizde herhangi bir old takı, para veya item var mı? Evet, karakterimize giriş yaptık. Karakterimizin aynı zamanda çevresinde yıldızı da var. Oyunu bırakmadan son bir ay içerisinde bu yıldızı almıştım.
Evet, bu karakterimizin de old takıları duruyor. Elinde artı yedi Helenidi var. Old rollerimiz ve diğer old takılarımız da var. Bununla birlikte artı yedi Rabbit, Mithril botumuz var. Zaten görevlerle diğer zırhlarımızı da tamamlar ve sonrasında Mithril görevleriyle setimizi Mithril sete çeviririz. Skill'lerimiz dağıtılmış. Zaten R sembolü olduğu için skill'leri ve statları kolay bir şekilde sıfırlayabileceğiz. Bu karakterimiz de etkinlikler ve farm için gayet uygun gözüküyor. Birkaç tane eksiği var. Inostes'e de bakalım. Inostes'te kırk M paramız ve bol miktarda manamız var. Bu mana potlar bize uzun süre yetecektir. Bunun dışında zaten Inostes'imiz boş. Yıldız da yüzde üç yaratıklara hasar arttırıyor. Farmda ve etkinliklerde bize yararı olacaktır. Hem mage hem de okçu karakterimle ilk olarak sıfırlanan görevleri bitirip sonrasında exp ve para kasmaya devam edebilirim. Bununla birlikte Sirius serverında da en son yetmiş sekiz level bir Battle Priest'im vardı. Karakterin üzerinde şu an premium olmadığı için o karaktere giriş yapamıyorum. O karakterin de sadece old takılarının olması lazım. İlk olarak mage karakterli mi yoksa okçu karakterli mi oynayacağıma karar verdikten sonra premium çekip oyuna dönüş yapacağım. Siz olsaydınız hangi karakteri ve hangi server'ı seçerdiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda tekrar görüşmek üzere.